Buğulu bu başkent gecesinin çiğ düşmüş caddesinde, puslu sokak lambasının hüzünlü ışıltısı düştü gözlerime. Yalnızca seni düşündüm bitimsiz gece boyunca. Mazim yeniden can buldu hafızamda. Yanına gelirken kaldırıma emanet bıraktığım yalnızlığım seslendi köşe başında. Ve bebekçe söylentilerin uğultusu yankılandı kulağımda. Uçurum gibi çekti beni sensizlik duygusu. Bulamadım kendi yolumu. Düşüncem yollarca uzadı. Aslında bütün adımlar sancılı bir umutsuzluğa yolculuktu. Ve bir şiir takıldı dudağıma. Gecenin yarısında, başıboş bu başkent sokağında. Sen bana yabancı, ben bana yalancı. Elimde cehennem kılıcı, bu sinsice ceza bilmem kaçıncı.
Yoksun, yine varlığım sürünüyor. Sensizliğim bilinmiyor. Sen gittin gideli ellerim hep titriyor. Kalbim bu acıyı saklıyor. Yıllar sonra bile hiç kimseye söyleyemedim. Bu sevdayı kalbime gömdüm ve sen öldün. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım, hiç kimse bilmiyor. Seni son gördüğüm yerde yıllar sonra, o gün geldi yine aklıma. Bu kez bir elimde kızım, içimde fırtına. Göçüp gittiğin o yolda sen varmışsın gibi her gece ışığı kapatmadım. Gel gör ki ben hala yokluğuna alışamadım. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım, hiç kimse bilmiyor.
Acı, kör bir pusuya kurulmuş haince tuzaktı. Seni bana getirecek tozlu yol ise cennet kadar uzaktı. İçimde devleşen karınca sessizliğini gözyaşımın çığlığı uyandırmaya yetmedi. Sabrımı ucucuna ekleyip bu cinnet geceme bir neden, bir cevap aradım. Gönül bulmacamda eksik olan sadece tek sözcük vardı. O da gül dudağında tutsaktı. Yalnızlık acının kırbacı oldu. Buz misali soğuk bu otel odasında özleminle açıldı uykusuz kirpiklerim. Usulca bir yangın sardı bedenimi. Alevler içinde titredim. Çırılçıplak yalnızlığımla avucumda tek damla mutluluk umudu. Öylece seni bekledim. Sense hep başka dünyanın papatya falında yaşadın. Kupa kızıydı uğru. İki katlı evinin üst katında saklıydı. Unutmaya çalıştığım gönül vurgunu. Belki de kendince çok mutluydu. Başucumda teninin o çocuksu kokusu. Aklımda suya inen ceylanın korkusu. Bunca şeye rağmen kalkıp sana gelmek istedi canım gecenin yarısı. Önce ince bir telaş başladı ruhumda. Sonra umutsuz acı dolu gelgitler duygularımda. Cam kırıkları gibi paramparça oldu hayallerim yastığımda. Yenildim gözyaşıma. Ağladım, ağladım gecenin yarısında. Başkentte bir yolcu odasında.